Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımda baktım eskimiş. Şöyle kenarlarından yırtılmaya başlamış. Rot körüğü. Rot mafsalının olduğu yere denk gelir. Yani bu direksiyon çevirdiğimiz zaman içinde oynayan bir mekanizma vardır. Bilmiyorum, internette bulursam onu da eklerim buraya bir yere. Tam bu içine denk geliyor. Onu korumak içindir bu. Yani şöyle esner durur. Şöyle gösterebilir miyim? Evet. Direksiyon çevirdikçe bir taraf lastik. Şimdi araç üstüne gidip tekerleğimizi sökelim. Tabii önce tekerleği bir miktar havaya kaldıracağız. Evet, direksiyonu sağa büktük. Bunları açıyoruz. Ayağımla zor açtım. Şöyle açtık. Balataların durumu fena değil. İdare eder. Evet. Şunu bir tur gevşeteceğiz. Önce bunu açacağız. Bu 16'lık. Şu şekilde. Evet. Yırtılan yeri de göstereyim. Şöyle yırtık. Ankara Eskitler Sanayi'deyim. Rot körüğünü aldık ama rot başı cıvata boş dönüyor. Yani alttan yalama. Onları yeniden alacağım. Spiralli kesilecek. Baktım fren hortumları da çatlamış. Onları da, fren hortumları da değişecek. Tabi yağ alacağız. Biraz önce rot ayarını sordum. 50 lira yapıyorlar. Normal. Rot ayarsız da olmaz. Onu da yaptırırız. Arkadaşlar, sanayiye gittim. Dot 3 hidrolik yağ aldım. 4 alacaktım. Yağ satana da gittim. Bir iki yere gittim. 3 kullan dediler. Bazı plastik aksamdan patlama yapabiliyormuş falan filan. <clears throat> Petrol Ofisi'ni tercih ettim. 20 lira zaten. Şu fren Java olsun istedim. Şurada Sel yazıyor. Java dedi. Dedim bak Sel yazıyor. Java dedi. Bilemiyorum yani Java'nın üstüne Java yazmaz mı? Gerçi Sel de kaliteli bir hortum üreticisi. Çok çeşitli ve profesyonel kalitede. Zaten ISO standardı var.
Yani şu üçü bir takım. Ön frene iki tane, arka frene de bir tane gidiyor. Diğerine bakır şeylere bakır mı gidiyor? Metal boru gidiyor galiba. Evet. Ben tabi rot körünü sökecektim. Yalama olmuştu. Sökemedik. Yalama olan yeri de göstereyim. Yeni rot başı aldık tabi. Teknorot. Şu ikisi sağ sol fark etmiyor. 50 lira. Şu fren hortumları 60 lira. Yağ da 20 lira. Videoda da görmüşsünüzdür. Cırcırı açmaya çalışırken şu içindekiyle beraber dönüyor. Yani şu dipten maalesef yalama olmuş. Çıkartmasaydık fark etmeyecektik. Sorun da pek yoktu. Biz körüğü çıkartmak için uğraşıyorduk. Yani şu aksamda bir tıkırtı, bir ses, bir şeyimiz yoktu. Evet, Renault'un ürünü üreten büyük de bir firma. Birçok firmanın, sanırım sadece Renault'a çalışmıyor. Birçok şey Teknorot yerli malı ürün, Çin malı değil yani. Bu da fiber conta. İşte ben bunu açmaya çalıştıkça bununla beraber dönüyor. Bu buraya sabit olması lazım. Dönmemesi lazım.
O bize yalvarsın abi, bizim ona yalvaracağız.
Efendim?
O bize yalvarsın diyorum, o bizim ona yalvaracağız. Dursun bak, dolsun. Altına bir şey getiriyor, tavası var ya. Yok, fren hortumlarını
Herhalde doğru karar verdik değil mi? Fren hortumu hafif çatlak oldu mu değişmek en mantıklısı.
Çatlak çatlak. Bak bak bak.
Bak bu sıvı şeyleri mahvediyor değil mi? Boya moya plastik aksamı değdi mi?
Aynen öyle mahveder. Plastiğe mahvetmiyor da abi boyayı kavlatıyor.
Evet. Zaten benim araçta daha önceden değişmiş şura. Bir orayı bir şey yapmıştı hafiften karıncalama denir. Hafif pas gibi böyle bayağı yoğun. Yüzeysel de orayı pütürle boyadık da. Ya, yani acaba içindeki de 3 mü? Bilmiyorum.
3-3.
3'tür tamam.
O Dot 4'ler ABS sistemi olan arabalar konuluyor genel olarak.
Ya kimi böyle işte çok bilmişler var da işte DOT 4'te kullanılır. İşte o zaman yoktu DOT 3. O yüzden sanayide gittim yağcılar da sordum. Sistem diyor aşındırır pas şey yapar. Patlatır diyor sistemi.
4 patlatır abi.
Hiç gerek yok. Orijinali en güzeli yani. Şu da herhalde balata
Kablosuymuştu, koparmışlar. Burada kalmış. Bunu
neyse o kalsın ya.
olmaz onun. Şurada bir plastik kepçeyle tutturur. Burası tam geliyor yapıyorlar. Karşı tarafa geçecek.
Böyle bir sıkıntılar çıkıyor işte abi. Eski arabanın biliyorum değil mi? <laughs> Aynı dediğin gibi.
İşte kim bilir ne kadar zamandır hiç açılmamıştır belki. 500-600 derece veriyor herhalde, değil mi?
600 lira bu. Pompala. Basılı tut. Pompala. Basılı tut. Basılı mı? Pompala. Basılı tut. Tamam. Tamam abi.
Evet, rot başları değişti. Fren körüğü ne? Fren hortumları değişti. Tabii ki yağ da değişti. Dot 3 yağ aldım. 4 alacaktım. 3 aldım. Orijinali 3'tü çünkü. Bir iki yağcıya da sordum. Çünkü 3 olması gerekiyor. Merkezi sistem veya işte bazı plastik aksamı herhalde pistonun, fren pistonun, kaliperin oradaki ve merkezin oradaki bazı aksamları aşındırır diye 4 tercih edilmiyor ve 4 daha ince diye söylediler. Ben de mantıklı gördüm. Yani 3 orijinali 3'tür. Dot 3 kullanın. 4 kullanan olabilir. Ama dediğim gibi.
Hoş beş muhabbetler.
Ne oluyor ya? Radyo açıldı. Radyomuzu kapatalım. Enteresan. Evet, DOT 3'ü tercih ettim. 4 etmedim. Orijinali olduğu için. 4 daha iyi olduğuna emin olsaydım, muallakta olduğu için gerek duymadım. Mutlaka rot ayarına gidin. 50 lira verdim rot ayarına da gerçi. Rot ayarı çok önemli. Gidene kadar da ne çektim yani rot başlarını değiştikten sonra en ufak bir sağ yaptığımda daha bir sağ yapıyormuş gibi. Direksiyon tutamıyorsun. Düz yolda iyi de hafiften sağa sola dönemeçlerde fark ediliyor. Çok sıkıntılı. Yani 15 kilometre gidiş Yani bayağı bir sıkıntılı oldu. Yani rotunuz direksiyonda bir şey varsa sağa döndüğünüzde veya sola döndüğünüzde ve direksiyon çok ani tepki veriyorsa, tabii böyle mekanik direksiyonlar için, normal direksiyonlarda da tabii ki, yani elektrikli ve hidroliklerde de muhtemelen öyledir. Mutlaka rot ayarınız düzgün olsun. Durduk yere bozulur mu? Bozulmaz. Ama rot başı değiştiği zaman mutlaka bozuluyor. Gerçekten de rot körüğü değiştiği zaman rot başında değişme ihtiyacı olduğunu önce fark etmesem de iyi ki değişti diyorum. Çünkü alttaki sabitlenmiş yalama gibi olmuş yani. Çünkü düşünsenize yolda gidiyorsunuz ve tekerin biri sağa doğru çekiyor, alıyor, götürüyor. Yani rot kolu tekerin gidiş yönünü tutan bir mekanizma. Çok dikkat edin yani rot başının sağlam olduğunu, değişmesinin gerekli olduğunu ben de tavsiye ediyorum. Kendim değiştirecektim. Yalama olmuştu. Spiralle kesecektim. Yapardım. Gene rotçuya ayara giderdik ama fren hortumlarının çatlaklığını görünce onu yaptırırken elimi vurmayayım. Aynı zamanda da usta ötekini de yapsın diye. Zaten cüzi bir paraya anlaşmıştık. Öyle oldu. Yani kendiniz yapabilirsiniz. Yanınızda biri varsa çok dikkat ve özen ister. Kuralına göre yapmak ister. Fren ve rot işi yani bir bilenin yapması daha ben uygun görüyorum. Fren hatta şu şeyi de söyleyeyim. Şu fren kolu da öyle. Ya mümkün olduğu kadar ustasına yaptırın. Çok fazla güvenlikle ilgili kısımlara ben tavsiye etmiyorum. Yani kendiniz yapmamaya çalışın. Şimdi bu konuşmada niye yapıyorum? Yani işte bir deneyim yaşadım. Deneyimi paylaşıyorum. Mesela biri bana deseydi ki fren hidroliğini kendin değişme işte böyle böyle. Bir soru işareti kalırdı. Hani değiştirmeyi düşünür müydüm? Gene düşünürdüm. Bir soru işaretidir. Yani riski göze almayla alakalı. Her internette yapılan şey %100 doğru mudur? Değildir. Herkes işte böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Yani gerçekten emin olun doğru olmaya da bilir. O fren ayarı tam tutmayabilir.
Falan filan bir sürü şey var. Yani bu işin riskleri var. Her şeyi göze almaya değmez. Yani verin parasını ustaya yaptırın. Tabii ki aracımız kendi yapacağımız 1 milyon tane şey var. Dediğim gibi fren pabuçlarını belki değişebilirsiniz. O bile çok riski alınabilecek şeyler değil. Tekeri söküyorsunuz, takıyorsunuz, sıkıyorsunuz bijonları. O bile çok risk olan bir durum. Ben tekeri açıp taktıktan sonra bile bir tekerciye gidip şöyle bir sıktırırım. Ha, çok iyi olmayabilir ama kendi yaptığımın işin emin olmam gerekiyor. Yani doğru yaptığıma emin olabiliyorsam, deneyimlerim varsa, yani bazen bazı şeyleri yapabiliyoruz. Bazı şeyleri de riske atmaya gerek duymuyorum. Duymayalım bence yani. Bir tavsiye niteliğinde olsun. Yani uyup uyumamak tabii ki sizin meseleniz. Ben de birçok video izliyorum. Bana uyan oluyor, uymayan oluyor. Mantıklı şeyleri bir soru işareti kafamda kalıyor en azından. Ben de o şekilde hareket ediyorum. Mesela fren çatlağını görünce hiç fren hortumunu alayım da kendim değiştireyim diye düşünmedim. Ya vereceğim 50 lira 100 lira para. Bir hava kabarcığı bir şey kaldığında frenin esneyip de iyi fren yapamaması neticesinde başıma geleceklerdense 3-5 kuruş param gitsin daha iyi. Evet dostlar. Benim diyeceklerim de bu kadar. Yani aracın rot körüğü yırtıktı. Fren gerçi 3-4 ay oldu muayeneden geçti ama gözden kaçmış olabilir fren hortumu çatlakları. Onlar değişti. Şu an aracım tekerlekleri sıfır. Sanki satıyormuşum gibi oldu da öyle bir şey yok. Dört dörtlük oldu. Bir şu direksiyon simidinde bir şey var eski. Bilmiyorum onu da ne yaparız. Şunu da kapatayım. Yani durum bundan ibaret. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya umarım birilerine bir ışık, kafaya bir soru işareti, bir fikir oluşturmuştur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim.